Bazılarımıza göre başkalarını incitmek ya da umursamamak çok kolaymış gibi. Her şeyi düzeltebilmiş gibi geliyor değil mi hepimize? Nasılsa daha zaman var. Nasılsa daha bir ömür yaşayacağız. Oluru varsa Allah yaratır zaten. Öyle değil mi? Nedir ki acelemiz derken ölüm giriverir araya. Ya da amansız bir hastalık. Bir kaza. Bütün planları bozar. Barışmadan, dost olmadan gidiverir o. Baka kalırsınız. Elinde bir sürü kelime. Bir dakika dersin. Benim daha sahnem bile gelmedi. Nereye? Kalp kırdıysan bir özür dile. Dilemediğine yanarsın sonra. Kalbin kırıksa bir sitem edemediğine öylece kalırsın. Neden daha önce gidemedim? Ona da şu gönlümü al, dost olalım artık diyemedim dersin. Birden fark edersin ki meğer o kadar zamanımız yokmuş. Meğer bir ömür daha yaşayamayacakmışız gibi. Meğer yolun sonuna gelmişiz. Ertelemek, ah ne feci bir şey. Bugün değil yarın. Yarın değil öbür gün. Bu ay değil öbür ay. Sonraki bayram, belki seneye. Doğru değilmiş. Yapmamak gerekirmiş. Bugün bir kez daha öğrendim ki biriyle dost olmak istiyorsan ya da gönül almak ya da ziyaret etmek istiyorsan bunu hemen yapman gerekiyormuş. Ben o acıyı yıllardır yaşıyorum. Bir hikayemi anlatayım. Gül isminde bir arkadaşım vardı. Birbirimizi hep sevdik, destek olduk yıllarca. Bazen kayıp yıllarımız oldu ama yine de bir yerlerde karşılaşarak gönül bağımızı hep güçlü tuttuk. Ben evlendim. Zaman geçti. O evlenirken bir otobüste karşılaştık yine. Mutluluklar diledik. Yine sık sık görüşüp dertlerimizi, kahkahalarımızı paylaştık. Sonra Gül bir anda göğüs kanseri oldu. Ben de terörle mücadelede yaralanarak ölümden döndüm. Uzun bir süreçte toparladım. Felç olarak yaşamaya başladım. Sık olmasa da aradık birbirimizi ve bir gün İstanbul'dan evime ablasıyla ziyaretime geldi. Göğsü alınmış, kemoterapi tedavisi esnasında saçları dökülmüş, bone takmıştı. Hiç eksilmeyen gülücüğü, sıcaklığı çok moral vermişti bana o günlerde. Çünkü ben de ızdıraplıydım, yalnızdım, çaresizdim. Felç olmanın ah inanılmaz acısı bambaşkaydı. İstanbul'a döndüğünde iyi haberlerini alıyordum. Arada görüşüyorduk. Bir gün ablası beni aradı. Murat, Gül'le görüşüyor musun diye sordu. Ben de 2 aydır görüşmediğimi ama iyileştiğimi falan.
Bildiğimi söyledim. Sonra biraz morali bozuk. Seni sever biliyorsun. Onu istersen bir ara, destek ol dedi. Tamam ablam dedim ama Allah var, biraz yoğunluk, biraz gevşeklikten 10-15 gün ihmal ettim. Bugün yarın ararım derken ablası beni aradı. Murat, Gül'ü arayabildin mi dedi. Yok ablacığım ya, çok yoğunluk vardı, ihmal ettim. Hemen sizden sonra ararım dedim. Gül'ün ablası Necla abla, gerek kalmadı Murat. Geçen cuma günü vefat etti dedi. Zamanında arasaydın sana söylemek istediği bir şeyler vardı ama aramamışsın deyince aman Allah'ım dedim. Aman Allah'ım. Bir anda yıkıldım. Kalbim çok ağrıdı. O gün bugündür ne zaman bir Gül ismini duysam içim çok acır. O acıyı hafifletmek için her gün eşimle ellerimi açar, Gül için dua ederim. Ve ondan çok özür dilerim. Lütfen sevgili seyirciler, siz iyiliği ertelemeyin. Vefayı, gerekli ziyareti, yerine göre desteği ihmal etmeyin. Bazı şeyler için hiç vakit kaybetmemek gerekiyormuş. Kalbini kıran özür dilemiyorsa dilemesin. Sen istiyorsan dostluğun devam etmesini, o zaman git ona. Konuş onunla. Zaman hızla akıp gidiyor. Bir geri sayım var. Kalan zamanı bizim görmediğimiz bir geri sayım. Tık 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 geçiyor. Çok fazla işimize, küçük şeylere kaptırıyoruz kendimizi. Fazla endişemiz, korkumuz var. Bazen gururumuzun esiriyiz. Devamlı gurur etrafında dönüyoruz. Çok fazla, çok fazla aslalarımız, hayırlarımız var. Çok fazla vazgeçiyoruz. Çok fazla düşünce okumaya çalışıyoruz. Bir de okuyamadığımız düşüncelerin yerine kuruntularımız var. Çok fazla sinirleniyor, çok fazla kin bağlıyoruz. Çok, çok fazla. O yüzden hiçbir şeyi tam olarak yapamıyoruz. Sanki her şey duracak öyle orta yerde. Yalan, hepsi yalan bunların. Ölüm var işte. O yüzden acele etmeli. Ölüm var. Yakında veya uzakta ama var işte. O yüzden aldığımız her nefesin, yanımızdaki her insanın kıymetini bilmek lazım. Çok geç olmadan.